Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımıyorsanız ben Nuray, üretim yönetimi ve pazarlama alanında yüksek lisans yapıyorum. Bugün sizlere lisanstan mezun olduğum okul ve bölüm hakkında bilgiler veriyor olacağım. Videoyu bitirdiğiniz zaman şu bilgileri edinmiş olacaksınız. Celal Bayar Üniversitesi'nden, Manisa şehrinden, Celal Bayar Üniversitesi'nin hazırlık eğitiminden ve Uluslararası Ticaret bölümü hakkında bilgiler edinmiş olacaksınız. Hadi gelin başlayalım. Birinci bahsetmek istediğim şey aslında Manisa şehri. Ben İzmirliyim ve İzmir'de yaşıyorum. Bu sebepten dolayı İzmir'den sonra Manisa'da yaşamaya başlıyor olmak benim için büyük bir eksiydi açıkçası. Çünkü İzmir Türkiye'nin 3. büyük şehri ama Manisa ben gittiğim yıl daha yeni büyük şehir olmuştu. Bu sebepten dolayı şehre biraz adapte olma konusunda zorluklar yaşadım diyebilirim. Manisa'da şu anda nasıl bilmiyorum ama 2019 yılına kadar herhangi bir Starbucks dahi yoktu diyebilirim. Kafeler oldukça yetersizdi diye düşünüyorum. Ben sosyal bir insan olduğum için bunlar benim için büyük bir eksiydi orada oluyor olmak, orada yaşıyor olmak. Yani şöyle düşünün, Cinemaximum bile yoktu. Tek bir tane AVM'si var ve AVM'sinin de çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Uncu Bozköy diye bir bölge var, yerleşim yeri var. Uncu Bozköy'de aslında Celal Bayar Üniversitesi'nin tıp kampüsü ve hastane burada yer alıyor. Üniversite hastanesi ve bu sebepten dolayı burada öğrenci popülasyonu çok fazla. Öğrenci popülasyonu fazla olduğu için de burada kafeleri çok fazla görebiliyor olacaksınız. Ama büyük bir şey hayal etmeyin. Gerçekten sadece şöyle uzunca bir caddeden oluşuyor sadece. Uncu Bozköy'ün tepesinde, dağın eteklerinde çok güzel oturabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz yeşillik alanları var. Ben 2019-18 yılından oradan İzmir'e taşındığım için şu anda yani 2019 yılında tabii yüksek lisansa başladıktan sonra gidip geldim ama şu anda yani şehrin son durumunu bilmediğim için açıkçası ne söylesem yanlış olur ama o zamanlarda bu şekildeydi ve 2019 yılında da çok fazla bir gelişim kaydetmediğini biliyorum. Ana kampüsten bahsedeyim. Ana kampüs Muradiye'de. Muradiye'de aslında bir köy. <laughs> Yani şehir merkezinden oldukça uzakta diyebilirim. Tam şehir merkezinden otobüste yarım saat 40 dakika sürebiliyor yolculuk. Burada ana fakülteler var. Meslek yüksekokulları Manisa'nın uzak ilçelerinde diye biliyorum. Kampüsün içerisinde bir tane AVM'ye benzer bir şey var. <laughs> Şey diyorum çünkü böyle AVM değil ama hani içerisinde yemek yiyebileceğiniz, işte kahve içebileceğiniz, belki bilardo ya da işte masa oyunları oynayabileceğiniz bazı ufak küçük kafeler var bu AVM'nin içerisinde, küçük AVM'nin içerisinde diyeyim. Aynı zamanda yurtlar burada. Merkeze ve aynı zamanda Yunus Emre diye bir bölge var. Orada da yurtlar var. Ama büyük yurtlar şeyin içerisinde, bu kampüsün içerisinde. TOKİ'ler yapıldı. Oldukça çok sayıda ev var aslında kampüsün içerisinde.
İki hat geçiyor ve otobüsler gerçekten çok az sayıda diyebilirim. Az sayıda olmasa bile otobüslerin hacmi çok küçük olduğu için çok yoğun saatlerde eğer çıkış yaptıysanız derslerden bu otobüsleri bekliyor olmak sizi gerçekten çok fazla usandırabilir. Ve ilk duraktan binmiyorsanız ya ayakta kalacaksınız bir sonraki durakta ya da bir sonraki gelecek olan hattı beklemeniz gerekecek. Kampüsün içerisi, yani kampüs çok aşırı 9 Eylül'ü biliyorsanız eğer onun kadar büyük diyemem. 9 Eylül'ü biliyorsanız, yani ben İzmir'de yaşadığım için 9 Eylül'ün Ege'nin kampüsünü bildiğimden dolayı onlardan örnek verebilirim. Onlar kadar büyük bir kampüsü yok. Ama gene bir uçtan bir uca gitmek de insana illet getirebiliyor bazen. ATM'ler tabii ki de kampüste mevcut ama bazen para olmayabiliyor, bazen çalışmayabiliyor. Kampüsün içerisinde kütüphane var. Ortada büyük bir amfi alanı var. Orayı yeni yaptılar. Çok güzel oldu. Yemekhane var. Yemekhanesi oldukça güzel. Yemekleri de standart bir üniversite yemeği diyebilirim size. Başka ne diyebilirim? Yemekhane sistemi biraz farklıydı benim başladığım yıllarda. Son dönemlerde değişmişti. Şu an nasıl olduğunu bilmediğim için bunun hakkında kesin bilgi paylaşmak istemiyorum sizlerle. Şimdi ikinci kısma geliyorum. Manisa'dan bahsettim ve kampüsten bahsettim. İkinci kısma gelmek istiyorum. İkinci kısımda zaten bahsetmek istediğim uluslararası ticaret bölümüyle alakalı. Uluslararası Ticaret bölümü Uygulamalı Bilimler Fakültesine bağlı bir bölüm aslında. Ben başladığım zaman biz UBİO diyorduk. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu diye geçiyordu. Çünkü bizim zamanımızda YGS ve LYS vardı. Ben YGS puanımla sıralama yaparak uluslararası ticaret kazanmıştım. Yani ilk puan bandında girmiştim buraya. Şu anda puantaj nasıl oluyor bilmiyorum. Başladığım yıl, hatta mezun olduğum yıldan sonra Uygulamalı Bilimler Fakültesi oldu. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'ydu ben başvurduğumda. Ama İşletme Fakültesi ile denkliğimiz vardı. Bununla ilgili kararnameler bölüm başkanımızın odasında asılıydı ve bunun için de çabalıyordu fakülte olabilelim diye. Ve sonunda ben mezun olduktan sonra da fakülte olabildi. Şu an siz bu bölümde Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde bu bölüme başvurursanız fakülte mezunu olmuş olacaksınız zaten. Çünkü zaten her türlü de denkliğiniz olmuş oluyor. Bu bölümün bir üst, yani Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret'in bir üst üniversitesi Boğaziçi Üniversitesi'ydi bu arada. Eğer puanınız yetiyorsa Boğaziçi Üniversitesi'nde tabii ki de yazabilirsiniz. Ve Uygulamalı Bilimler Fakültesi 3 kattan oluşuyor. İlk iki, yani zemin kat ve ilk iki kat derslikler, en üst katta da profesörlerimizin, öğretim görevlilerinin olduğu kat oluyor. Yani yetkililerin olduğu yer diyebilirim. %30 İngilizce olduğu için Uluslararası Ticaret bölümü ilk yıl hazırlık okuyorsunuz ve hazırlık okuma zorunluluğunuz var. %30 İngilizce olduğu için bölüm. Şimdi hazırlıktan bahsedeyim. Uluslararası Ticarete geri döneceğim. Hazırlık için Size verebileceğim en büyük tavsiye şu: eğer birazcık İngilizce temeliniz var ise mutlaka ki mutlaka muafiyet sınavına girmenizi öneriyorum. Ben şöyle bir hata yaptım. Muafiyet sınavına girmeyi şöyle zannediyordum. Muafiyete gireceğim, hazırlıktan muaf olmak için giriliyor diye düşünüyordum. Aslında öyle değilmiş. Hazırlıkta A1, A2, B1, işte B2 sınıfları var. Şimdi bu sınıflar olduğu için sizin muafiyette sınavda aldığınız puana göre sizi de bir sınıfa atıyorlar. Ya da işte upper seviyesindeyseniz otomatikman zaten muaf olarak hazırlık okumuyorsunuz. Ben hiç sınava girmedim ama bir A2 seviyede İngilizcem vardı. Sınava girmediğim için A1 seviyesinden başladım ve bu benim için çok kötüydü. Aşırı sıkıcı geçti günlerim hazırlıkta. Lise 5 gibiydi. Hani böyle şey, aynı şeyi tekrarlıyormuşum gibiydi ve bana gerçekten çok fazla külfet oldu. Bu sebepten dolayı size verebileceğim en büyük öneri, hazırlık hakkında İngilizce biliyorsanız mutlaka muafiyet sınavına girin. Şunu söyleyebilirim. Yabancı diller de hazırlık göreceksiniz. Yabancı diller ama ana kampüste değil. Ana kampüs binasının içerisinde, bina ana kampüsün içerisinde olmadığı için, yani merkezde olduğundan dolayı evinizi, yurdunuzu buna göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Eğer bunu göz önünde bulundurmadan herhangi bir yer tutarsanız çok fazla yani zorluklar yaşayabilirsiniz. En azından bilerek tutuyor olmanız evinizi, yurdunuzu sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır. Hazırlıktan sonra hazırlık bu şekilde. Hazırlıkta eğer B'yseniz, B seviyesindeyseniz 4 gün okula gidiyorsunuz diye biliyorum. A seviyesindeyseniz her gün okula gidiyorsunuz ve ben sabah işte kaçta, 9'da başlıyordu dersimiz. Öğlen 1-1.30'a kadar biz her gün okula gidiyorduk hazırlıkta. B seviyesindeyseniz de aynı şekilde gidiyorsunuz ama bir gün boş oluyorsunuz diye biliyorum. Üzerinden neredeyse 2013 yılında ben başlamıştım. Neredeyse üzerinden çok zaman geçti. O yüzden şu anda hani herhangi bir değişiklik olmuş mudur bilemiyorum açıkçası. Şimdi uluslararası ticarete geri dönelim. Uluslararası ticarette hazırlığı okuduktan sonra ya da muaf olduktan sonra döndüğünüz zaman, yani kampüs hayatına artık başlıyorsunuz. İlk yıl genelde tüm bölümlerin aldığı benzer dersler var. İşte matematik gibi, İngilizce gibi, genel muhasebe mesela. Uluslararası ticarette genel muhasebe görmüştük biz ilk yıl. Bunun gibi böyle Türkçe, edebiyat gibi dersler görüyorsunuz. İşte hukuka giriş galiba vardı bizde de. Öyle bir ders vardı aynen. Böyle genel geçer dersleri alıyorsunuz ilk yıl ama ikinci yıldan sonrasında daha kapsamlı görmeye başlıyorsunuz. Ne gibi mesela uluslararası finansman, ihracat ve ithalat işlemleri, gümrük. Gümrüğü galiba 3. yıl göreceksiniz.
Lojistik, International Relations, işte European Union. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde gördüğüm en büyük garip olan şey şuydu. Siz zorunlu dersleriniz var. Zorunlu seçmek zorunda olduğunuz dersler var ve bir de size seçmeli dersler sunuyor. Ama seçmeli dersler zorunlu seçmeli gibi. Çünkü size çok fazla ders açmıyor. Yani mesela sizin 3 tane ders seçmeniz gerekiyor ama size 4 tane ders imkanı sunuyor. Siz zaten hani çok fazla seçenekle karşılaşmamış oluyorsunuz. Aslında bu biraz bence dezavantaj bölümle alakalı. Ama seçmeli derslerin içerisinde pazarlama, halkla ilişkiler, bankacılıkla alakalı dersler var. Hangisi sizin daha çok ilgi alanınıza giriyorsa ekonomiyle alakalı dersler var. Serbest bölge gibi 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 birçok ders var aslında. Hangisi sizin ilgi alanınıza giriyorsa ona göre seçmenizi seçersiniz. Ama dediğim gibi seçmeli de büyük bir dezavantaj var bu noktada. Şöyle söyleyeyim, okulda profesörlerimizden bazıları gerçekten çok aktif olan hocalar. Yani uygulamalı bilimler olduğu için girişimcilik derslerinde sizden bir girişim beklenebilir. Seminerler bolca olur. Eğer buraya gidecek olanlar zaten mutlaka ki karşılaşacaklardır. Meltem Onay, Profesör Meltem Onay. Bu hocamız gerçekten okulda büyük etkinlikler yapar. İşte paraşüt etkinlikleri falan filan yapmışlardı. Böyle güzel etkinlikleri olmuştu okulun. Serbest bölgeye gidersiniz. Manisa'da ithalat ve ihracat yapan fabrikalara gidersiniz. Böyle yani gezdiriyor hocalarımız. Serbest bölgeye gidiyor olmak büyük bir avantaj bence. Yani gümrüğe gidiyorsunuz bu arada. Gümrük geziniz oluyor. Alakalı şunu söyleyeyim size. Sizin 4. sınıfa geldiğinizde 4. sınıfın ilk yarı yılı sizin aslında okuldaki son yılınız, yani son döneminiz olmuş oluyor. Çünkü Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde son yıl staj zorunluluğu var. 4,5 ay staj yapmanız gerekiyor. Bunu hani kötü olarak algılamayın. Biz başlarda öyle algılamıştık. Ya neden bizim işte okulda son dönemimiz, biz niye okulda geçirmiyoruz gibi algılamıştık. Ama sonrasında staj yeri ya açıkta kalmıyorsunuz. Hani o kadar insan nerede staj yapacak diye düşünmeyin. Hocalarınız yardımcı olabiliyor eğer bulamazsanız stajyeri. Ve benim şu anda çoğu arkadaşım o dönemde staj yaptıkları kurumlarda şu anda üst düzey pozisyonlara geldiler. Yani bu da sizi şundan kurtarmış oluyor. Mezun olduktan sonra işsizlik, işsiz kalacak mıyım endişesinden sizi korumuş oluyor aslında. Bu sebepten dolayı okulun bu girişimini çok değerli buluyorum ben. Bölümle alakalı, Manisa ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Sizin eğer soracaklarınız olursa, şimdi ben 2018 yılında mezun olduğum için aradan da bolca bir zaman geçti ve şu anda da yeni bir bölüm okuduğumdan dolayı yüksek lisansta Mutlaka ki unuttuğum şeyler belki olmuştur. Eğer olduysa, merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlara mutlaka yazın. Gördükçe cevaplıyor olacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.